Selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün malum yalnızım. Diğer hocalarımız burada video çekiyordu. Ben bazen katılıyordum. Şu anda bir süre tek başıma çekeceğim videoları. Malum herkesin evde kalması gereken günler, olabildiğince bir araya gelmemesi gereken günler. O yüzden biz de üstümüze düşeni yapıyoruz elimizden geldiğince. Dolayısıyla karşınızda ben varım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunları yaptıkça aktardığımız bilgiler su altında merak duyan birçok kişiye ulaşmasına yardımcı olacak. O yüzden videolarımızı beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Şimdi geçen günün sosyal medya sayfalarımızda bir ilan yaptık. Soru cevap yapacağız diye. Sizlerden sorular istedik. Sorularınız geldi. Teşekkür ederiz ilginiz için. Şimdi sorulara şöyle bakıp başlayacağım yavaştan. Ben çıktı aldım, notlar aldım. Yani çıktı aldım dediğim bildiğin elle yazdım işte. Üniversiteden kalma bir facia var ortada. Tabii üniversitede hızlı yazarken birazcık el yazımız bozuluyor haliyle. Zaten ben okuyacağım. Umarım <laughs> yazdığımı okuyabilirim. Şimdi şöyle bir başlayalım. İlk sorumuz, bizim biliyorsunuz 25 Mart'ta bir can kurtaran kursumuz olacaktı. Dolayısıyla bunu erteledik. Sorumuz şöyle, 25'inde düzenlenecek can kurtaran kursumuz ne oldu? Malum tabii devletimiz bir uyarı yaptı. Dolayısıyla bütün etkinliklerimiz bir sonraki duyuruya kadar ertelendi. Biz de şu anda 25'inde başlayacak olan kursumuzu yapmayacağız. Hayat normal döndüğü zaman ilk fırsatta yeni bir tarih belirleyip bunu ilan çıkacağız. Katılmayı düşünen ve katılmış, kaydını yapmış kişiler sosyal medyalarımızdan bizi takip edip durumu takip edebilirler. Kaydını yaptırmış kişilerin de hakkı saklı. Herhangi bir sorun yok. Kontenjandaki yerleri duruyor. O yüzden merak edilecek bir durum yok. Evet, ikinci sorumuz. Bu sorudan 3 tane gelmiş bize. Su altında korona bulaşır mı? İşte dalışta virüs riski var mı diye 2-3 tane farklı kişi bu soruyu sormuş. Şimdi birazcık bununla alakalı araştırma yaptım. Çünkü herhangi bir bilgimiz yok. Zaten virüs de yeni bir virüs olduğu için takip ettiğimiz kadarıyla bilim adamları bile tam olarak net ve keskin bir dille konuşmuyorlar. Hani normal hayatta bile ki su altına daha sıra gelmemiştir yani zaten su altında su aracılığıyla virüs bulaşma durumu yok da yani dalış yaparken o esnada. Şimdi araştırdım, baktım. Tabii bizim ekipmanlarımız olduğu için şöyle bilgiler var. Yurt dışı kaynaklı İngilizce sitelere baktım, bloglara baktım. Ortak kullanılan ekipmanların burada önemi var. Bu ekipmanların dezenfekte edilmiş olması, güzelce temizlenmiş olması gerekiyor. Ekipmanlar aracılığıyla bir bulaşma riskinin bulunduğundan bahsediliyor. Bu yüzden dolayı da şu anda dünya genelinde dalışlara ara verilmiş. Bunun haricinde eğer ki kişisel ekipmanlarınız varsa, herkesin kişisel ekipmanı varsa daha güvenli bir dalış organizasyonu olacağından bahsediliyor. Ayrıca yine dalış teknede veyahut da dalış yapılacak olan tesiste grup aktivitesi olduğu için, yani bir topluluğun bir arada bulunduğu bir ortam olduğu için yani yapılmaması şu anda tavsiye ediliyor. Bu dönemlerde bu birkaç hafta veyahut da işte gidişata göre şekillenecek şekilde dalışların yapılmaması daha faydalı gibi duruyor. Tabii ki yani bununla alakalı kesin bir bilgiler yok ama ortadaki sonuç şöyle. Ortak kullanılan ekipmanlardan kaynaklı bir virüs bulaşma durumu sanki var gibi duruyor. Zaten bu dönemde ülkemizde faaliyetler durdurulduğu için herhangi bir dalış organizasyonu zaten yapılmamakta. İndirimli dalış kursunuz ne olacak? Biz bu virüsün çıkmasından önceki dönemde Şubat sonu gibi sanırım bir ilan çıktık. Dedik bu sene herkes dalış eğitimi alabilsin diye, ekonomik durumu uyan uymayan herkes eğitim alabilsin diye indirim yaptık. İndirimli bir kurs ilanı çıkmıştık. Bu kurs ilanıyla alakalı belirlediğimiz tarih 1 Nisan'dı. Dolayısıyla yine Can Kurtaran kursunda olduğu gibi bu kursumuzda ertelemek durumunda kaldık. Maalesef bizim sektörümüz bu tür olaylardan çok çabuk etkilenebiliyor. Yapacak bir şey yok. Şu anda kursumuz ileri bir tarihe ertelendi. Fakat yine kaydını yaptıranların hakkı saklı kontenjandaki yerleri duruyor. Hayat normale döndüğü gibi ilk fırsatta yeni bir kurs tarihi belirleyip yine sosyal medya hesaplarımızdan bunu sizlere duyuracağız. O yüzden Mavi Keyif olarak Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz. Dedik, geçiyoruz. Evet, şöyle bir soru var. Dikkatimi çekti. Diyor ki arkadaş, burada gece dalışı yapmak isteyen bir yıldız dalıcı var. Eğer ki sınırlarınızı aşmak isterseniz. <laughs> Yani isimleri yazmadım burada. Biz sınırları aşmak istemiyoruz. Teşekkür ederiz tavsiyeniz için. Biliyorsunuz bir yıldız dalıcı yalnızca 18 metreye kadar dalış yapabilen bir dalıcıdır. Gece dalışı yapma imkanları yok. Arkadaşımız burada bize esprili şekilde yaklaşmış. Biz seni 2 yıldıza davet ediyoruz. Eğer ki dalış eksiğin varsa Narlı'da sana 2 dalış hediye edebiliriz bununla alakalı. Dalışlarını yapıp 2 yıldız olmana katkı sağlayabiliriz. Yine bir sorumuz var. 2 yıldız olma şartları nelerdir? 2 yıldız olma şartları öncelikle kayıtlı 20 tane dalışınızın olması gerekiyor. Bunun haricinde de eğitim için başvurduğunuz yerdeki eğitmen sizin sualtı performansınızı görüp size belki tavsiye olarak 2 dalış daha 4 dalış daha yapmanızı isteyip 2 yıldız seviyesinde tam olarak hazır olduğunuz takdirde sizi eğitime alabilir. Onun haricinde yani yazılı olarak kurallarımızda 20 tane dalış yapmanız bunun için yeterlidir. Ama eğer ki dalış eğitmeni sizin yeterli olduğunuzu düşünmüyorsa size vereceği tavsiyelere uyarak yapmanızı istediği birkaç tane daha fazla dalış olur. O dalışları yapıp direkt eğitime katılabilirsiniz yani. Bununla alakalı başka bir şart yok. Devam ediyoruz. Bu arada yazımı okuyabiliyorum. Hala o kadar kötü yazmıyormuşum. Yine 2 yıldızla alakalı bir sorumuz var. 2 yıldız olmanın avantajları var mı diyor. 2 yıldız olmanın avantajı tabii ki fazlasıyla var. Bir yıldızların en büyük üzüldüğü şey şu. İşte bir dalışa gidiyoruz, bir etkinliğe gidiyoruz. Kişiler üzülüyor tabii ki haliyle. Niye üzülüyor? Orada 2 yıldızlar, 3 yıldızlar işte 25-30 metrelerdeki batıklara dalış yapabiliyorken bir yıldızlar yukarıdan 18 metre sınırından aşağısını izliyor veyahut da dalış bile yapamıyor o süreçte. Yukarıda tekneden aşağısını böyle izliyor arkadaşlarımız ne yazık ki. 2 yıldız olmanın avantajları tabii ki şunlar. Daha fazla derine dalış yapabiliyorsunuz. Limitleriniz ne oluyor?
30 metreye çıkıyor. Zaten sportif dalış limitleri 30 metreyle sınırlandırılmış bir şekildedir. Bunun haricinde eğitmen eşliğinde eğitim amaçlı 42 metreye kadar dalış yapabiliyorsunuz. O yüzden yine bir başka avantaj da 2 yıldızlar gece dalışı yapabiliyor. Dolayısıyla bir yıldızla baktığımız takdirde derinlik sınırı artıyor ve gece dalışı yapabiliyor. Dalıcıların en büyük isteklerinden birisi de karanlıkta fenerlerin yarattığı atmosferle birlikte su altında gezintiye çıkmak. Bunun için ne yapmak gerekiyor? 2 yıldız olmak gerekiyor. Dolayısıyla 2 yıldızın avantajları da bu şekilde. Eğitim almadan dalış yapılabilir mi? Bu sorudan da gelmiş 2-3 tane sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi eğitim almadan tabii ki dalış yapılabiliyor. Discovery dediğimiz, yani deneme dalışı veyahut da tanıtım dalışı dediğimiz dalışlarımız var. Sadece bizde değil, tüm dalış merkezleri bu hizmeti size sağlıyor. Ne demek Discovery dalışı? Zaten kanalımızda direkt bununla alakalı başlı başına bir video var. Şurada kısaca anlatayım. Discovery dalışı, yani deneme dalışı, sizin dalış merkezine, dalış tesisine gelip bir eğitmen, bir dalıcı şeklinde maksimum 5 metreye geçmeyecek bir derinlik limitiyle su altında yapacağınız işte 25-30 dakikalık bir gezinti. Bununla alakalı güvenliğinizi, bütün konforunuzu, her şeyi eğitmen ayarlıyor. Sizi su altında güzel bir yolculuğa çıkartıyor. Dolayısıyla sorunun cevabı eğitim almadan dalış yapılabilir. Evet. Ama yani bunu tekrarlarsanız da 2 kere, 3 kere, 4 kere, 5 kere değişecek bir şey yoktur. Sizin her zaman yapacağınız derinlik 5 metre ile sınırlı kalacaktır. Devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz: can kurtaran olmak için gerekli şartlar nelerdir? Şimdi öncelikle 18 yaşını doldurmuş olmak gerekiyor. Eğitim olarak da en az ilkokul mezunu olmak ve bunu belgelemek gerekiyor. Bunun haricinde iyi derecede yüzme bilmek gerekiyor. Burası çok önemli. Yüzme bilmek çok önemli bizim için. Burada kayıt yapıyoruz. Kayıda geliyor arkadaşlarımız. Diyoruz ki, soruyoruz yani hani yüzme biliyor musun? Balıklama atlayabiliyor musun? Bak, balıklama atlayıp suyun dibinden en az 15 metre gitmen gerekiyor. Durmadan en az 50 metre yüzmen gerekiyor. Bunlar şartlarımız, yani ön gerekliliklerimiz. Burada bize kayıt esnasında anlatıyor. İşte tabii ki hocam şöyle yüzüyorum, böyle yüzüyorum. Ben su üstünde 3 saat uyuyorum. 30 metreye dalıyorum, 45 metreye dalıyorum. Suyun dibinden ileri doğru işte 50 metre, 100 metre gidiyorum. Sıkıyorlar, sıkıyorlar, sıkıyorlar da sıkıyorlar. Sonra havuza gidiyoruz. Dakika 5. Ah hocam çok yoruldum. Tıkandım. Sabahleyin şunu yemişsin, midem rahatsız oldu. Gibi gibi cevaplarla karşılaşıyoruz. O yüzden bizim için yüzme önemli. İyi derecede yüzme bilmek gerekiyor. Balıklama atlayabilmek gerekiyor. Suyun dibinden ileriye doğru en az 15 metre gitmek gerekiyor. Çünkü eğitimde balıklama atlıyoruz. Suyun dibinden 15 metre ileri doğru gidip oradaki cismimizi çıkartıyoruz yukarıya. Bu eğitim süreci. Yani gerçek hayatta balıklama atlayıp gidip oradan insan çıkartacaksınız yani. O yüzden Bunlar bizim için kritik. O cismi çıkartamayanlar zaten kalıyor. Sen daha orada yani 40-50 kiloluk bir şey çıkartamadığın takdirde zaten can kurtaran olmanın manası yok. O belgeyi cebine koyup bir yerde çalışmanın sana getirecek bir artısı yok. Bir yerde can kurtaran varken oradaki ebeveynler, aileler, çocuklar, gençler bir nebze can kurtarana güvenerek rahatlıkla suya giriyor. Veyahut da işte aileler orada otururken çocuklarını havuza rahatlıkla sokabiliyor. Çünkü niye? Can kurtaran var orada. O yüzden direkt sırtını dönüp işte ne bileyim yemeğini hazırlayabiliyor veyahut da uyuyabiliyor vesaire. Kafası rahat oluyor. Can kurtaranın da dolayısıyla donanımlı olması lazım. O yüzden balıklama atlamakta, suyun dibinden ileriye doğru en az 15 metre gitmekte bizim için önemli. Bir de dediğim gibi durmadan en az 50 metre yüzmek gerekiyor. Serbest şekilde isterseniz sağdan nefes alın, isterseniz soldan nefes alın. Kendiniz nasıl iyi hissediyorsanız o şekilde en az 50 metre yüzmeniz gerekiyor. Bunlar bizim için şartlarımız. Bunları sağladığınız takdirde zaten can kurtaran gerekliliklerini öğreniyorsunuz. En fazla kaç metreye dalış yapılıyor? Bu arkadaşlar dünyanın her yerinde bir standarttır. Bunun bir değişkenliği yok. Sportif dalış limiti 30 metre ile sınırlandırılmıştır. Az önce 2 yıldız avantajlarından bahsederken söylemiştim. 2 yıldızda eğitmen eşliğinde eğitim amaçlı 42 metreye kadar dalış yapılabiliyor. Onun haricinde sportif dalışın limiti 30 metre ile sınırlandırılmıştır. Daha fazla dalış yapılmıyor. Tabii ki bu dediğim gibi sportif dalışta geçerli. Daha fazla derinliğe dalmak için teknik dalış yapmanız lazım. Burada işte bizim tüpümüzde kullandığımız havalar değişiyor. Karışım gazları devreye giriyor. Dolayısıyla dalacağınız derinlik artıyor. O şekilde işte 100 metre, 120, 130 metre, 200 metreye kadar dalışlar yapılabiliyor. O farklı bir dal. Onunla alakalı ayrı video çekeceğiz zaten. O konunun uzmanlarını davet edip sizlere bilgi aktarmalarında aracı olacağız. O yüzden ne yapıyoruz? Bizi izlemeye devam ediyorsunuz ve kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Devam ediyoruz. Eğitim alıp, bakın bu çok önemli. Bu soruyu dikkatli dinleyin lütfen. Çünkü yazında çok bizim karşılaştığımız bir soru. Eğitim alıp tek başıma dalmak istiyorum. Bunun devamı şöyle gelebilir. Tek başıma dalmak istiyorum. Tüp alacağım, malzemelerimi alacağım, BC regülatör her şeyi alacağım. Ben tek başıma dalmak istiyorum. Biz bunu çok sık karşılaşıyoruz. Bunun altında ne yatıyor bilmiyoruz. Yani midye toplamak mı, sünger toplamak mı ya da işte dedektörcülük yapmak mı, yani bir şeyler aramak mı falan filan artık bilmiyorum. Arkadaşlar tek başına dalış her zaman risk barındırıyor. Koskoca bir su kütlesinin içerisinde tek başına ne yapacaksınız yani? Ne kadar güvenli olabilirsiniz? Bir şeye ihtiyacınız olduğunda, bir yere takıldığınızda, bir sıkıntı olduğunda size müdahale edecek kimse yok. O yüzden dalışın zaten ilk kurallarından birisi asla tek başına dalış yapma. Dalış grup aktivitesidir. Bu yoldan çıkın, tek başına dalış yapmak yok. Çünkü bu bir hobi, bu bir aktivite yani keyifli yapılacak bir şey. Eğer ki ticaret yapmak istiyorsanız bununla alakalı farklı adımlar var. Onların peşinden gitmeniz lazım. O da yine ekip işi yapılıyor. Yani tek başına dalıştan kaçınmamız lazım. Bu bizim can güvenliğimiz için önemli bir durum. Evet, son sorumuz. Dalış ekipmanım yok. Ekipman satın almadan dalış yapabilir miyim? Tabii ki şöyle, dalışa başladığınız takdirden Dilediğiniz süreye kadar dalışa başladığınız yerdeki o dalış merkezindeki ekipmanları kullanarak dalış kariyerinizi sürdürebilirsiniz. Çünkü dalış merkezlerinde ekipmanlar bulunuyor. Siz gittiğiniz zaman size uygun ekipmanlar size verilip dalışlar yapılıyor. Yani bununla alakalı herhangi bir mecburiyet yok. Dalış yaptıkça sizin su altındaki tecrübeniz, kariyeriniz ilerledikçe bu sizin kendi vereceğiniz bir karar. Bununla alakalı eğitmenlerinizden de bilgi alarak süreci sürdürebilirsiniz. Çünkü ilerleyen seviyelerde işte daha konforlu bir palet, daha konforlu bir BC, daha konforlu bir maske almak isteyebilirsiniz. Veyahut da hijyenden dolayı işte ben herkesin taktığı regülatörü kullanmak istemiyorum deyip bir regülatör alabilirsiniz. Veyahut da işte maske konusunda yine hijyenden dolayı veyahut da direkt elbise alabilirsiniz yine hijyen kaynaklı. Bu değişkenlik gösterebilir ama almadan da dalış kariyerinizi sürdürebilirsiniz. Evet, sorularımız bunlar. Belli başlı zamanlarda soru cevap videosu yapmayı düşünüyoruz. Onun haricinde günümüzle alakalı bir şeyler söylemek istiyorum. Virüsü lütfen ciddiye alın. Yetkililerimizin uyarılarını da dikkate alın. Bu zaten geçici bir süreç. Umuyoruz ki bu süreç de kısa sürecektir ve hayat en kısa zamanda normale dönecektir. Biz de kaldığımız yerden dalışlarımıza, eğitimlerimize devam edeceğiz. Herkes hayatını veya aktivitelerini bıraktığı yerden devam ettirecektir. Ama şimdilik kısa bir süreliğine her şeye ara vermemiz gerekiyor. Bu daha çok büyüklerimizi korumak adına yapmamız gereken bir tedbir. Bunlara lütfen uyalım hep birlikte. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Soracağınız sorular varsa yorumları yazın lütfen. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın efendim.